Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Çiçekli yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Devam ediyorum. Şimdi burada bir tane daha yapacağım. Şimdi iki tane pırpır yapacağım. Evet hanım, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Evet hanımlar, şimdi üç tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. İki tane zürafa bırakacağım. Üçüncü zürafamı düğümümü atacağım. Düğümümü attım. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, pırpırımın tepesine tekrar iki tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. üç tane zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar yukarı çıkacağım. Devam ediyorum. Tekrar iki tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, dağımı tamamladım. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar dört tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Üç tane zürafa bırakacağım aralarında. Dördüncü zürafamı düğümümü atacağım. Aynı zürafanın içine iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmı bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi modelimi yapacağım. Devam ediyorum. Baştaki pırpır ipimi sabitleyeceğim. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Şimdi dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi pırpırların tepesine zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Sayımız bir olana kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım.
Şimdi ipimi kesiyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, <clears throat> tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Pırpırların tepesine tekrar zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Devam ediyorum. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, tekrar en alttaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar zürafa yapıp aşağı iniyorum. Evet hanımlar, birinci bademimi tamamladım. Şimdi ikinci bademi geçiyorum. Tekrar en alttaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Modelimin kenarlarında zürafa yapıp devam ediyorum. Tekrar zürafa yapıp aşağı iniyorum.
Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Şimdi üçüncü bademimi geçiyorum. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.